Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Karbon kimyasına giriş ünitesine devam ediyoruz. Dördüncü videomuzda dördüncü başlıkla karşınızdayız. Lewis formülleri. Sizi maziye götürüyorum. Koskoca mazi canlanır gözlerimde diyordu değil mi şair? Neydi arkadaşlar bu mazi? dokuzuncu sınıfın üçüncü ünitesi olan kimyasal türler arası etkileşimler. Biz orada ne yapmıştık? Lewis formüllerinden bahsetmiştik. Oradaki Lewis formülleri neyse buradaki Lewis formülleri de aynısı. Zamanında demiştik ki arkadaşlar T Y T kimya evet kolay soru çıkıyor. Ancak T Y T kimyaya çalışmalısınız. Çünkü A Y T'nin temellerini oluşturuyor. O temelleri şu an burada görüyoruz. Neydi Lewis? Hatırlayalım. Atomun en dış katmanında bulunan elektronlara değerlik elektron denirdi. Değil mi? Dış, e, değerlik elektronlara ise atomun sembol, sembolleri etrafına böyle nokta nokta konmasına da Lewis gösterimi deniyordu. Lewis gösterimi demesinin nedeni bu, bunu e, Lewis adındaki bilim adamının bulmuş olmasıydı. Örneğin hidrojenin son katmanında bir elektron var. Aldığın nokta olarak koydun. Hidrojen Lewis gösterimi bu oldu. Karbon elementi. Değerlik elektron kaç? bir S iki, iki S iki, iki P iki, değerlik elektron dört. Şöyle sağa sola önüm arkam sobe demeyin de bir, iki, üç, dört diye koyduğun zaman bu Lewis gösterimi oldu. Azot yedi. bir S iki, iki S iki, iki P üç. Ne oldu? Değerlik elektron beş oldu. Sırayla bir, iki, üç, dört diye koydun. Sonra da beşinci istediğiniz yere koyuyorsunuz. Bu Lewis gösterimi çok detaylı bir şekilde kimyasal türler arası etkileşimler içinde T Y T videolarında, videolarında anlattık. Eğer anlamadıysanız gidip oraya bir bakın arkadaşlar, detaylıca görün. Tamam. Biz burada biraz daha geliştireceğiz orada gördüğümüzü. Lewis gösteriminde şunları da hatırlatan, bakın not olarak buraya yazmıştık. Ee, şurası son katman. Son katmanı ikiye tamamlamaya doublet kuralı diyorduk. sekize tamamlama ise oktet kuralı diyorduk. Bunları da bir hatırlatmış olalım. Peki bir molekülün Lewis çizi, e, yapısı çizilirken e, ne yapılır veya nelere dikkat edilir? Olay şu, basamak basamak bahsettim aslında. Birkaç tane tabir var, onu vereyim, ondan sonra basamaklardan bahsedeceğim. Basak, basamakları anlatırken hocam ben anlamadım falan gibi e, aklınızdan düşünceler geçebilir. Örneklerde bu düşünceleri tamamen e, sileceğiz arkadaşlar. E, anlatacağız, tamam. Lewis formülü yapılırken öncelikle maddenin e, iskelet yapısı belirlenir. Yani bir iskelet ortaya koyacaksınız. Peki hocam bu iskelet koymak ne demek? Yapı formülü molekülün atomlarına bağ oluşturmak için hangi sırayla araya geldiğini gösterir. Yapı formülü yani iskelet formül e, öncelikle merkez atom ve uç atomlar belirlenir. Peki merkez atom ne? Uç atom ne? Uç atom demek en fazla bir atom bağlanmış atomlara uç atom diyoruz. Birden fazla atom bağlanmış atomlara ise merkez atom diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Moleküllerde genellikle ortanma, ortaklanmamış elektron sayısı fazla olan atomlar merkez atomdur. Şunu zaten söyledik. Bir molekülde birden fazla merkez atom ve uç atom bulunabilir. Örneğin hidrojen kaç bağ yapmış? Bir bağ yapmış. O zaman burada hidrojen uç atom. Hidrojen bir bağ yapmış, uç atom, bir bağ yapmış, uç atom, bir bağ yapmış, uç atom. Karbona bakıyorsunuz. Karbon dört bağ yapmış. Yani birden fazla bağ yaptıysa merkez atom diyoruz. Oksijen birden fazla bağ yapmış, merkez atom diyoruz. Uç atom ve merkez atom muhabbetini herhalde anlamışsınızdır. Artık hangi adımları takip edeceğimize ee, bakabiliriz. Olay şu. Moleküllerdeki toplam değerlik elektron sayısı hesaplanır. Atıyorum. Şuradaki atomlar var ya, her birinin değerlik elektronların toplamı hesaplanır. Sonra merkez ve uç atomlar belirlenir. Uygun iskelet yapı, yapı belirlenir. Bunu şimdilik isabet ya Resulallah diyerek tahminle yapacağız arkadaşlar. İleride daha sistematik bir şekilde yapacağız konular ilerledikçe. Bunu da söyleyelim. Moleküldeki atomlar birbirine tekli kovalent bağ ile bağlanır. Yaptınız ya, hepsini tekli bağla bağladınız. Sonra iskelet yapıdaki her bir bağ için toplam değerlik elektron sayısından iki elektron çıkarılır. Yani şurada iki elektron çıkaracaksın bunun için. Doublet olmuş mu olmuş, karbona bakacaksınız. Birazdan tekrar bunu çok fazla açmayayım. Örnekte açayım, olur mu? Kalan değerlik elektronlar ile önce uç atomları sonra da merkez atomu okteti tamamlanır. Yani şuralar tamamlanır. Ee, kalan kısımlarsa çoklu kovalent bağ oluşturulur diyoruz merkez atomda. Buraya çok fazla detaylandırmak istemedim. Okuyup geçmek istedim. Ee, niye? Şimdi şurada göstereceğim. Örneğin arkadaşlar C H dörtte başlayalım. Lewis yapısı. Diyor ki bunun değerlik elektronlarını bul. Karbonun değerlik elektronu kaç? Karbon şöyle yazın. bir S iki, iki S iki, iki P ikiden iki ikiden dört. Hidrojen değerlik elektronu ne? Hidrojen bir. bir S ikiden bir. Tamam mı? Kaç tane hidrojen var bizim? dört tane hidrojen var değil mi? Her birinin değerlik elektronu kaç? bir, bir. Toplam değerlik elektron sayımız o zaman sekiz. Olay bu. Merkez atomum neydi? Değerlik elektronu en fazla olan bizim için merkez atomdur. Karbon. Merkez atom bu. Sonra bunun etrafına tekli olarak hidrojen bağlarını yaz diyor. Diğer kural. Yazdık. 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 Ardına her bir bağ için toplam değerlik elektrondan iki atom çıkar demek. bir, iki, üç, dört. dört tane bağımız var. Her bir bağ için iki, her bir bağ iki elektron demekti. Hani şunlar iki elektron yani bir bu ucu bu ucu. Toplam ne oldu? sekiz elektron oldu. Ha, bağ, bağ sayımız e, değerlik elektronumuz da sekiz. sekiz eksi sekizden sıfır. Dışarıda hiç elektron kaldı mı? Kalmadı. İşte C H dördün Lewis yapısı budur. Tamam mı? Hocam ne dediniz? Daha tam olmadı, anlamadım diyorsanız devam edeceğim. Rahat olun.
Örnek çok. Gelelim şunun Lewis yapısına. Karbonun değer, e, şeyinin e, değerlik elektronun artık dört olduğunu biliyorsunuz. Karbon dört. Az önce yazdık. iki tane karbon var. Bir dört daha. Hidrojen değerlik elektron sayısı bir. iki tane hidrojen var. Bir tane daha hidrojen yazdık. Tamam mı? Bunu da bir. Merkez atomumuz ne? Karbon. Karbon. Sonra hidrojenler yerleştiriyoruz. Bunlar da bizim üç uç atomumuz. Tamam mı? Toplamda bizim değerlik elektron sayımız kaçtı? sekiz, ondu. Kaç tanesini kullandık? iki, dört, altı tanesini kullandık. Geriye kaç değerlik elektronum kaldı? iki tane değerlik elektron, pardon dört tane değerlik elektronum kaldı değil mi? Şöyle gösterelim. Hidrojen dabletine tamamlamış mı? Tamamlamış. Niye? Her bir bağda iki elektron var. Zaten hidrojen en fazla dablet olabilir. Hidrojen tamamlamış mı? Tamamlamış. Karbona bakıyorsunuz. Karbon, karbon oktetine tamamlamış mı? iki buradan, iki de buradan dört elektron var. Oktet demek sekiz elektron demek. He, tamamlamamış. O zaman ne yapıyorduk? Arta kalan değerlik elektronlarına çoklu bağ yapıyoruz. Şu bağ yaptık. bir. Karbon kaç oldu? Toplam altı elektron oldu. iki elektron buradan, iki buradan, iki buradan altı elektron oldu. Hala sekiz olmadı. Bir bağ yaptık. Şu an karbon ne oldu arkadaşlar? Oktetin ulaştı mı bu karbon? E bu karbon da oktetin oluştu. İşte bunun Lewis gösterimi budur. Tamam. Olay bu. Devam edelim. Soruları çözdükçe daha iyi anlayacaksınız. En başta karışık gibi gelecek. Hocam ne yaptınız? Bildiğimi de unuttum tarzında şeyler söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak C, D şıklarına devam ettikçe göreceksiniz ki bu sistemi tam olarak anlamış olacaksınız. Şuna bakıyorsunuz. Karbon değerlik elektron sayısı dört. Hidrojeninki değerlik elektron sayısı bir. Ama kaç tane hidrojen var? dört tane. Yani buradan toplam dört değerlik elektron gelecek. Oksijen değerlik elektron sayısı altı. Tamam. Topladığınız zaman sizin on dört tane değerlik elektronunuz var. Yapıyı çiz. Karbonu yazdım buraya. Bak bu şu demek. Karbon üç tane hidrojen bağlı demek. bir, iki, üç. Sonra O H bağlı demek. O H. Bağladık mı? Bağladık. Bizim on dört elektronun kaçı gitti? bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı ikiden onu gitti. Geriye kaç elektron kaldı? dört elektron kaldı. İyi bak. Karbon oktetine tamamlamış mı? bir, iki, üç, dört çarpı ikiden sekiz tamamlamış. Bu tamam. Hidrojen tamamlamış mı? Tamamlamış. Dabletine tamamlamış gördüğünüz gibi. Bu tamamlamış mı? Tamamlamış. Bu tamamlamış mı? Tamamlamış. Oksijene bakıyorsunuz. iki, iki daha toplam dört elektron var. Oktetine tamamlamış mı? Hayır, tamamlamamış. O zaman geriye kalan dört elektronumuzu oksijenin başına şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Oktetine tamamladı mı? Tamamladı. İşte bu yapının Lewis gösterimi bu olur. Şu iki noktaları buraya koymazsa e, bu Lewis yapı doğru olmaz diyoruz. Olay bundan ibaret.
Geçiyorum. Örnek çok. Bu konuyu iyice anlayacağız. Rahat olun. Kalemimizi yine mavi yapalım. Şuna baktık. C iki H beş O. Arkadaşlar iki tane C'yi yan yana yazdık. Tamam mı? Bak bu şu demek. Ee, karbonun birine O H bağlı. Tamam mı? Geri kalanlarda karbon toplamda kaç bağ yapıyor? Her bir karbon dört bağ yapıyor. Şöyle yazdık. Tamam. Böyle yazdık. Şurayı da sileyim de bağı da gösterelim. O H. İşte bu gösterim iskelet gösterim bu arada. Karbon oktetine ulaşmış mı? Az önceki gibi tek tek elektronlarını yapmakla artık uğraşmayacağım. Karbon oktetine ulaşmış. Niye? bir, iki, üç, dört çarpı ikiden sekiz elektron. Hidrojenler dubletine ulaşmış mı? iki elektron. Evet. iki elektron. Evet. iki elektron. Evet. Buradaki karbon oktetine ulaşmış mı? iki, dört, altı, sekiz ulaşmış. Hidrojenler dubletine ulaşmış. Tamam mı? Hidrojen burada dubletine ulaşmış. Oksijene bakıyorsunuz. Oksijen oktetine ulaşmış mı? iki, iki daha dört elektron ulaşmamış. Ne gerekiyor? Şöyle iki tane daha nokta gerekiyor ki sekiz elektron olsun. İşte bunun Lewis gösterimi bu olur. Bu iki nokta olmasa tekrar söylüyorum yanlış olmuş olur. Siliyorum burayı da. Tek tek az önceki bir değerlik elektron yapmadım. Niye? Artık bu konuyu öğreniyorsunuz. Şu örneklerle daha da pekişecek. Şu yapı. Karbon, bak bu şu demek. Karbona hidrojen bağla. Karbona oksijen bağla. Karbona O H bağla. Tamam mı? Bunu bağladık. Bakın. Ee, burada her birinin değerlik elektronunu hesaplayalım. Karbon için değerlik elektron dört. Hidrojen için değerlik elektron birdi. iki tane hidrojen var ama çarpı iki. Oksijen için değerlik elektron altı idi. Çarpı iki, iki tane oksijen olduğundan iki. Toplamda on iki elektron bunda. Değerlik elektron bunda. iki bunda. dört bunda. Ne yaptı? on altı. on sekiz değerlik elektron mu var? on sekizin kaçını kullandım ben? bir, iki, üç, dört çarpı ikiden sekizini kullandım. onu kaldı. Şimdi kural diyordu ki merkez atom oktetine tamamlamadıysa merkez atom çoklu bağ ile tamamla. Şimdi biliyoruz ki çoklu bağ koyacağız. Niye? Karbon oktetine tamamlanmış. iki, dört, altı elektron var. Yani bir tane çoklu bağ yapmamız lazım ki sekiz elektron olsun. Karbon bununla mı çoklu bağ yapar, bununla mı yapar? Oksijen iki, iki bağ yapar arkadaşlar. Çünkü değerlik elektron iki, altı, altı ise iki bağ yapıyordu oksijen. Şunu biliyorsunuz. Oksijen burada iki bağ yapmış. Demek ki şu oksijenle bağ olacak ki çoklu bağ burada olsun. Bu oksijen de iki oldu.
Ee, karbon oktetini tamamladı mı? Tamamladı. Karbon oktetini tamamladıktan sonra gelelim diğerlerine bakmaya. Oksijen kaç elektronu var? dört. sekiz olmuş mu? Olmamış. Şu onun ikisi gitti, geriye kaldı sekiz. sekiz olması için ne olması lazım? dört elektron da eklememiz lazım. Böyle ekledik. Tamam mı? Oksijen de oktetini tamamladı. Şuradaki oksijen bakıyorsunuz iki, iki, dört elektron var. Şöyle iki, iki daha eklersiniz. Bu da bunun Lewis gösterimi olur. Bu da oktetini tamamladı. İşte arkadaşlar bu yapının Lewis gösterimi budur. Tamam. Burayı da siliyorum. Gelelim F'ye. Ee, merkezde karbon var. Karbona bağlı hidrojen var. Karbona bağlı azot var. Şimdi her biri için değerlik elektronu bulalım. Karbon değerlik elektronu dört. Hidrojen değerlik elektronu bir. Azotun değerlik elektronu ne? yedi. Topladığınız vakit sekiz, on iki elektronum var. on iki elektronun iki, iki de buradan toplam dördünü kullandık. Geriye ne kaldı? sekiz elektron kaldı. Dedik ki merkez atom oktetini tamamlamadıysa tamamlayacak şekilde çoklu bağ yap. Kural. Karbon elementinin kaç elektronu var? Her bağda iki elektron vardı. iki ikiden dört elektron var. sekiz olması için bir çoklu bağ yapacağız. Hidrojen biliyorsunuz maksimum bir bağ yapar. O zaman çoklu bağ nereye atacağım? Buraya atacağım. Buraya attım, karbon altı oldu. Bir tane daha attım. Karbon kaç oldu? sekiz oldu. He. Azot oktetini tamamladı mı? altı elektron burada. Tamamlamadı. O zaman geriye kalan şuraya iki tane nokta koyarız. Azot da tamamlamış olur. sekizin sekizini kullandık mı? Kullandık. Bu yapıda Lewis yapısı gösterimi kullanmış olundu. Şimdi Lewis gösterimlerinin baştan nasıl çizildiğini gösterdik arkadaşlar. Ancak biz çoktan seçmeli bir sınava giriyoruz. Çoktan seçmeli sınava girdiğimizden dolayı bize genelde Lewis yapıları hazır verilecek. Lewis yapısı doğru mu yanlış mı o sorulacak. Size bununla alakalı dikkat etmeniz gereken not, püf noktayı söyleyeyim. Hidrojenler dabletine, diğer atomlar oktetine tamamlanmış mı tamamlanmamış mı ona bakacaksınız. Eğer hepsi tamsa olay doğrudur, değilse yanlıştır. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şu teste bakalım. Mesela birinci soru. Diyor ki aşağıdaki maddelerden hangisinin Lewis gösterimi yanlış verilmiştir? Bakın karbon oktetine tamamlamış mı? bir, iki, üç, dört çarpı her bağda iki elektron var. sekizden tamamlamış. Hidrojen dabletine tamamlamış mı? Tamamlamış, tamamlamış, tamamlamış. Oksijen sekiz olmuş mu? iki, dört, altı, sekiz olmuş. Tamam, bunun Lewis'i doğru. Devam et. C şıkkına bakalım. Bak karbon bir, iki, üç, dörtten sekiz olmuş, oktetine tamamlamış. Hidrojenler dabletine tamamlamış. Her bağ iki elektron demekti. Klora bakıyorsunuz. iki buradan dört, altı, sekiz olmuş mu? Olmuş. O zaman bunun Lewis gösterimi tamamdır. D şıkkına bakalım. Karbon bir, iki, üç, dörtten sekiz olmuş, oktetine tamamlamış. Flora bakıyorsunuz. iki, dört, altı, sekizden oktetine tamamlamış. Oktete tamamlamış. Oktet, oktet tamam. Buraya bakıyorsunuz. bir, iki, üç, dörtten karbon tamamlamış. bir, iki toplam dört buradan altı sekizden oksijen de tamam. Bunlar da dubletine tamamlamış. E, eyvallah. Bunun da Lewis'i doğru o zaman. B şıkkına bakıyorsunuz. Karbon bir, iki, üç, dörtten oktetine tamamlamış. Karbon bir, iki, üç, dörtten oktetine tamamlamış. Hidrojenler dubletine tamamlamış. Flora geliyoruz. Florun da e, oktet olması lazım. iki. Hani diğerleri yok. İşte bunun Lewis gösterimi yanlıştır. Tamam mı? Aslında sıfırdan çizdiğimizde az önce zorlandınız. Sıfırdan çizmiyor olsak e, Lewis gösterimi böyle çok kolay bir şey olmuş olacak. Size sınavda bu şekilde soru gelir arkadaşlar. iki bin on altı L Y S sınavıydı o zamanlar. E, böyle bir soru gelmişti. Hangisinin Lewis gösterimi yanlış diye. Şıklar buna benzerdi. Etrafta bir tanesinin noktalarına koymamıştı. Hocam yani noktaya koymazsak soru yanlış mı olur? Evet, noktaya koymazsanız yanlış olur. Olay bu. İkinci soru. Bu bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Bağ yapımı on elektron katılmıştır. Arkadaşlar karbonu koydunuz. Bu ne demektir? Karbonun üç tane hidrojen, bir tane de O H bağlı demektir. Şimdi karbon oktetine tamamlamış. Hidrojenler dubletine tamamlamış. Şuraya iki tane nokta koyarsak buradaki e, oksijen de oktetine tamamlamış olur. Lewis yapısını çizdik. Bağ yapımına on elektron katılmıştır. bir, iki, üç, dört, beşten her birinde iki elektron var. on elektron katılmış. Doğru. Bir çift ortaklanmamış elektron vardır. Bir çift burada, bir çift de burada. Toplamda iki çift ortaklanmamış elektron var. Toplamda bağ sayısı beştir. bir, iki, üç, dörtten beş olacak arkadaşlar. Cevabımız hangileri doğru diyor? bir ve üç doğru olacak. Bir çift ortaklanmamış elektron vardır. Ee, bakıyorum yanlış mı yaptık diye. Hayır. Ee, şıklar o zaman şöyle düzeltin. bir ve üç olsun. Ne demiş ikinci sorunun cevabı? Edirne mi demiş? Yanlışımız olmasın da. Hangileri doğrudur? Bir çift ortaklanmamış elektron. Bir, bir çift burada, bir çift de burada, iki çift olması lazım arkadaşlar. Şuraya iki diye düzeltin, cevabımız Edirne çıksın. Tamam mı? Bir çift yok çünkü. Ee, gelelim üçüncü soruya. Yukarıdaki bileşikten bağ yapımına katılmamış elektron sayılarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir? Bağ yapımına katılmamışı soruyor bize. Hmm. Şimdi karbon, hidrojen, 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 hidrojen. Ortaklanmamış elektron var mı? Veya dab, karbon dubletini tamamlamış mı? Tamamlamış. Hidrojenler dubletini tamamlamış mı? Ta, tamamlamış. Bağ yapımına katılmamış elektron var mı? Yok. Gitti. Gelelim şuna. C, C. Bakın hidrojen, hidrojen. Geriye kalanı ne yapıyorduk? Çoklu bağ olarak koyuyorduk. Bağ yapımına katılmamış elektron var mı? Yok. Bunda da yok. İkisi de sıfır sıfır.
Buna bakıyorsunuz. C, C L, C L, C L, C L. Karbon oktetine tamamlamış. Klor oktetine tamamlamış mı? Hayır. Tamamlaması için şuraya nokta koyuyorsunuz. iki, dört, altı, iki de buradan sekiz oldu. Kaç tane bağ yapımına katılmamış elektron çifti var burada? bir, iki, üç tane burada. üç burada, üç burada, üç burada, dokuz. He, bunda toplamda dokuz çift arkadaşlar bağ yapımına katılmamış elektron var. En büyük hangisi? üç, sonra bir ile iki eşittir diyoruz. Cevabımız Adana olacak. Dördüncü soru. Yukarıdaki yapı formülüne verilen bileşikle ilgili hangisi yanlıştır? Ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Bakıyorsunuz ortaklanmış elektron çifti var mı? Karbonlar bir, iki, üç, dörtten oktetine tamamlamış. Tamam. Buradaki de tamam. Buradaki de tamam. Oksijene bakıyorsunuz. iki, dört oktetine tamamlamış mı? Hayır. Oktetine tamamlaması için şurada iki tane nokta olması lazım değil mi? Lewis gösteren bu. He, ortaklanmamış elektron çifti yoktur diyor. Yanlış. iki tane var. Toplam dokuz tane bağ vardı. Say bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz doğru. Bütün atomlar oktetine tamamlamıştır. Karbon ve oksijenler oktetine tamamlamış. Hidrojenler ise dubletine tamamlamıştır. bir ve üç yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli diyeceğiz. Bu konunun en zor sorusu budur. Daha da zor olmaz. Daha ne olsun. Yukarıdaki Lewis gösterimi verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Bu arada arkadaşlar size böyle nokta nokta göstermek zorunda değil. Gördüğünüz gibi böyle göstermeyebilir. Bunu siz bulacaksınız. Tamam mı? Bunu da söyleyelim. Beşinci soru. Yukarıda Lewis gösterimi verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Merkez atom karbon ve oksijendir. Merkez atom demek birden fazla bağ yapması demektir. Buradaki oksijen hidrojen ve karbonla yapmış merkez atom olur. Karbon hidrojen ve oksijenle yapmış merkez atom olur. Doğru. Hidrojenler zaten tek bağ yaptığından uç atomdur. Hangileri doğru? Bir kere bir doğru. Oktetine tamamlayan element sayısı dörttür. Oktet demek sekiz demektir. Karbon ve oksijen sağlamış. E, hidrojenler doublet olması lazım. O yüzden bu yanlış. Toplamda bağ sayısı altıdır diyor. Şimdi şu bir bağ, şu bir bağ, bir bağ, bir bağ, bir bağ da burada. He, toplam bağ sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş olması lazım. Bu da yanlış. Yalnız bir Adana doğru diyoruz arkadaşlar. Tamam. Oktetini tamamlamayan ee, şuraya yanlış okumuşum bu arada. Oktetine tamamlamayan, tamamlayan demiyor. Tamamlamayan dört element vardır diyor. bir, iki, üç, dört, dört vardır. Doğru. Hangileri doğru dedik o zaman? bir ve iki Ceyhan dedik. Altıncı soru. Bu bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Silelim şuraya. Tamam. Diyor ki ortaklanmamış elektron çift sayısı altıdır. Yapıyı çizin arkadaşlar. Yapıyı çizdiniz. Şöyle karbon dört bağ yapıyor. üç tane hidrojen varmış. Hidrojenleri yazdık. Sonra da C L varmış. Karbon oktetine tamamlamış. Hidrojenler dubletine tamamlamış. Şuraya da noktalara koyarsak klor da oktetine tamamlamış olur.
Ortaklanmamış elektron çift sayısı kaç oldu? bir, iki, üçten e, toplam elektron çiftimiz kaç tane oldu? bir, iki, üç tane mi oldu arkadaşlar? üç tane oldu. Bir kere çift sayımız üç olacak. Bu yanlış. Merkez atom oktetine tamamlanmıştır. Evet. H ve C L uç elementlerdir. Ee, tek bağ varsa uç element oluyor. Bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak. Şıklar D diyor da siz onu e, D olarak düzeltin. Eğer size ortaklanmamış elektron sayısı altı demiş olsaydı altıyı da çift dediğinden üç çift olması gerekiyor. Tamam, ben bunu e, zaten size P D F verirken düzeltmiş olurum. Bu videonun da sonuna geldik. E, bu arada P D F'leri arkadaşlar w w şöyle yazalım. Kimya nokta T V adresinden ulaşabilirsiniz. Bütün P D F'ler orada çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Drive'larda hata çıkıyor. O yüzden artık siteye yüklüyorum. Tamam, bu site benim sitem. Ee, buradan e, temin edebilirsiniz bütün P D F'leri ücretsiz bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.